Merhabalar. Hayatımıza kozmetik malzemelerin çok yoğun bir şekilde kullanılması, plastik malzemelerin çok yoğun bir şekilde kullanılması, gıda boyaları, gıda katkı maddeleri, gıdaların işlenme sürecindeki çeşitli aşamalar ya da gıdaların üretim sürecindeki problemler, pestisitlere maruz kalma, çeşitli kimyasallara maruz kalma, bütün bunlar hepsi bir araya geldiğinde vücudumuza ciddi anlamda bir toksin girişi anlamına geliyor. Bu toksinlerin önemli bir kısmında ağır metaller meydana getirmekte. Sinir sistemi, kalp damar sağlığı, böbrek, karaciğer ve mide bağırsak sağlığı bütün bu toksinlerden ve ağır metallerden etkilenebilmekte. Ağır metaller laboratuvarımızda, ahenk laboratuvarında çok kapsamlı bir şekilde çalışılmakta. Altta yatan neden bulunamayan ve bu biraz önce söylediğim toksin maruziyeti şüphesi olan kişilerde ağır metal analizleri yapılabilir. Sizler de ağır metallerinizi yaptırarak bir maruziyet olup olmadığına bakabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.